Hocam, bir kadın boşanmak istediğinde erkek boşanmak istemezse, inat etse talak vermemek için kadın boşanamaz mı?
Heh, şu sorularla gel bana, güzel sorular. Biraz çok bugün magazinsel gittin. Bu sorular güzel sorular, teknik sorular. Bu bir sanki zulüm gibi duruyor, haşa. Ya kadının kendini boşayamaz mı? Nasıl iş bu falan? E adam şöyle böyle. Şimdi boşama hakkı erkeğindir, kadının değildir. Talak erkektedir. Başka bir istisnası var ama onu da konuşuruz sonra. Peki kadın kendini boşayamaz mı? Boşayabilir ama maddeleri vardır. Erkek iktidarsızsa, erkek evine para vermiyor, o kadına bakmıyorsa, sorumluluk ekonomik olarak kimde? Erkekte. Kadının, çoluğun çocuğun geçimi kime ait? Erkekte. O da gidiyor paraları başka yerde yiyor. Olmaz. Veya iktidarsızlığı varsa veya sürekli işte Maliki mezhebi, Hanefi mezhebine göre bu yok da. Sarhoş oluyor, hanımına şiddet uyguluyor, zulmediyorsa, normal bir adam değilse mahkemeye başvurabilir. Mahkeme de bunları bilirkişiyle şahitliklerle tespit ederse mahkeme o kadını o nikahtan kurtarır. Devlet boşar. Ama kadının bizzat ben boşadım kendimi senden deme hakkı yoktur. Yoktur diye de zulme sessiz kalma hakkı var mıdır? Yoktur. Mahkemeye gider. Devlet var, millet var, polis var, güvenlik var. Başvurur, o zulümden kurtulur. Ama bunun da maddeleri vardır. Şu markadan elbise istedim almadı. Boşuyorum kendimi. Bu şımarıklıktır. Başka bir şey değildir yani. Bunun orta yolu bulunması gerekir. Eğer bir nüşuz bir kadınsa ne yapılması lazım? Erkek de işin içinden çıkamıyor. Hakem tayin edilecek ilk önce. Hanımın tarafından bir hakem, yakın akraba, erkekten bir hakem. İlk önce o sorunu çözmeye çalışacaklar. Bir anda da boşanmak iyi bir şey değil. Bu kelimeleri dilimize pelesenk etmeyelim. Allah muhafaza etsin. Allah'ın en sevmediği helal boşanmaktır. Allah yuvalarımızı bereketli eylesin.